Herkese merhaba. Yanımda Mert Nadir var. Kendisi Kartal Bulvar Spor futbolcusu. Ayak bileği burkulması geçirdi ve rehabilitasyon sürecini tamamladı. Burada post rehabilitasyon sürecini başlatmak için kendisinin eklem hareket açıklığını ve kuvvet testlerini aldık. Programı Emin Kafkas hocamızla birlikte hazırlayıp başlatacağız. Evet Mert'ciğim, ayak bileklerini kitle. Şimdi çekiyorum bunu. Evet. Şimdi sağ ayak dorsifleksiyona başlayabilirsin. Yavaşça çek yukarı. Bekle. Doğal pozisyondasın. Bekle. Evet, çek şimdi. Çek, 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 çek. Evet, geri gel. Kaldın doğal pozisyonda. Tekrar çek sonuna kadar. Çek, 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 çek. Evet, doğal pozisyonuna geldin. Son kez çek. Evet, doğal pozisyonuna geldin. Evet, şimdi plantar fleksiyon yapıyorsun. Ayağını aşağı doğru indiriyorsun sonuna kadar. Sonra başlangıç noktasına geleceksin. Başlayabilirsin. Evet, sonuna kadar geldin. Şimdi başlangıç noktasına geldin. Kal. Tekrar. Evet, gittin sonuna kadar. Başlangıç noktasına geldin. Bekle. Son kez. Sonuna kadar indirdin. Eklemin sınırına geldin. Başlangıç noktasına getirdin şimdi. Evet, kal. Evet, şimdi sol taraf dorsifleksiyonla başlayacağız. Yani ayak bileğini kendine doğru çekeceksin. Yukarı tavana doğru çekeceksin. Evet, hazır. Çekmeye başlayabilirsin. Eklemin sonuna kadar geliyorsun. Evet, bekle. Doğal pozisyondasın. Bekle. Evet, şimdi tekrar sonuna kadar çek, kal. Tamamdır. Başlangıç noktasına gel. yirmi sekiz derece. Tekrar çek. Çek, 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 çek. otuz derece. Başlangıç noktasına geldin. Evet, kaldın. Şimdi plantar fleksiyon test yapacağız. Bunu sonuna kadar bu doğal pozisyonundan en aşağı noktaya getiriyorsun. Tekrar doğal pozisyonuna getiriyorsun. Evet, hazır. İndirdin ayak bileğini aşağı doğru. Evet, sonuna kadar gittin. Doğal pozisyona gel şimdi. yirmi dört derece. Kaldın. Evet, ikinci tekrar başlayabilirsin. Sonuna kadar gittin, kaldın. Doğal pozisyonuna geldin. kırk üç derece. Bekle. Son kez. İndirdin ayak bileğini. Doğal pozisyonuna geldin. Kal. kırk altı derece. Çok iyi.